Tarihin başlangıç noktası Şanlıurfa. Modernle klasiğin, eskiyle yeninin, sanayiyle tarımın, tarihle kültürün, sanatla turizmin harmanlandığı on iki bin yıllık efsane Şanlıurfa. İnanç ve kültürlerin toprağında doğduğu, medeniyetlerin kavşağında buluştuğu, ilk buğdayın ovasında ekildiği, mimarinin ve kadim dinlerin ilk defa tapınaklarında şekillendiği, yanık ve içli namelerin gür seslerde türküye dönüştüğü, farklı kimliklerin birlikte yaşadığı tarihin başlangıç noktasıdır Urfa. Urfa, İbrahim Peygamber'in doğduğu mağara ve Hazreti İbrahim'in Nemrut Dağı'ndan ateşe atıldığında ateşin suya dönüştüğü Balıklıgöl etrafında şekillenmiş ve tarih boyunca dini bir merkez olmuştur. Otantik çarşı ve hanlarıyla görenlerin hayran kaldığı mistik ve gizemli bir şehirdir. Göbeklitepe'de ortaya çıkarılan günümüzden on iki bin yıl öncesine ait dünyanın en eski tapınağıyla insanlık tarihini değiştiren şehirdir Urfa. Dünyada eşi bulunmayan beşinci yüzyıla ait Amazon mozaiklerindeki incelik ve zarafetiyle sanat ve estetik harikası on iki bin yıllık Balıklıgöl heykeliyle tarihin canlı tanığıdır. Eyüp Peygamber'in çile çektiği sabır mağarası, şifa bulduğu kuyunun da bulunduğu Urfa, İbrahim, Eyüp, Lut, Şuayb, Musa ve Yakup Peygamber'e mekan olmasından dolayı Peygamberler Şehri olarak da bilinmektedir. Efsaneye göre Hazreti İsa'nın yüzüne sürüp gönderdiği mucizevi mendil ve mektupla kutsanan Urfa, Mekke, Medine ve Kudüs'ten sonra kutsal kabul edilen bir şehirdir. Urfa, tarihi surlar içinde kalesi, daracık sokakları, sarayı andıran süslü taş evleriyle tipik bir ortaçağ şehrini andırır.
Tarih boyunca önemli bir ticaret merkezi olan Urfa'da tarihi hanlar ve çarşılar halen canlılığını sürdürmektedir. Geçmişte ticaret merkezi olarak kullanılan Gümrük Hanı, turistlerin çay ve kahvesini yudumlayarak soluklandığı, farklı kültürlerden insanların buluştuğu canlı ve renkli bir mekandır. Şanlıurfa'da tarihi han ve çarşılarda icra edilen kürkçülük, keçecilik, saraçlık, kuyumculuk, çulhacılık, ağaç oymacılığı, tesbihçilik, bakırcılık, taşçılık Urfa'da halen yaşayan el sanatlarıdır. Kentte mutfaktan müziğe, el sanatlarından arkeolojiye kadar çok farklı alanlarda gezilesi müzeler bulunmaktadır. Arkeoloji Müzesi'nde bulunan on binlerce eserle bölgenin en zengin arkeolojik mirasına sahiptir. İslamiyet'in Anadolu'ya ilk giriş kapısı olan Harran, tarihin en eski üniversitesini, en eski kümbet evlerini, Ulu Cami kalıntılarıyla İslami estetiğin nadir güzelliğini yaşatan ve dünyada kurulan ilk şehirlerden biridir. Soğmatar, Şuayip Şehri ve Bazda mağaralarıyla büyülü ve egzotik bir merkezdir. Şanlıurfa, Kel Aynak Kuşları, güzel gözlü ceylanları, barış ve sevgi sembolü güvercinleri ve soylu Arap atlarıyla türkü ve şiirlere ilham kaynağı olmuş, doğayla barışık müstesna bir şehirdir. Kaplıcalarıyla şifa dağıtan Karaali Köyü termal turizmin, Romalılara konu olan siyah gülleri, tekne turları, su sporlarıyla bir kısmı sular altında kalan eski Halfeti doğa turizminin, Karacadağ Kayak Merkezi ise kış turizminin vazgeçilmez mekanlarıdır. Urfa semalarında yankılanan sabah makamında ezanlar kulaklarda unutulmaz bir nameye, sıra gecelerinde söylenen türkülerse güzellikleri geçmişten bugüne taşıyan eşsiz bir sese dönüşür. Adı müzikle özdeşleşen Urfa, zengin mutfağıyla da öne çıkmakta, lezzet ve müziği aynı mekanda eşsiz bir uyumla birleştirmektedir.
Urfa taşından yapılan modern zamanlarda geleneksel doğu egzotizminin yaşandığı Urfa evleri, geniş avlusu, ortasında havuzu, asma, nar, incir ağaçları ve kuş evleriyle gökyüzüyle barışık mekanlardır. Son yıllarda bu geleneksel evlerin güzel örnekleri restore edilerek konuk evi, restoran, kültür evleri misafirlerini bekliyor. Yüzyıllardan beri dağları delip ovaları aşarak coşkuyla akan Fırat, ek tarımın yapıldığı bu verimli topraklara bereket ve zenginlik getirmiştir. Dünyanın en büyük barajlarından biri olan Atatürk Barajı, Harran ve Suruç ovalarını sulamakla kalmayıp Birecik Barajı ile birlikte elektrik üretimiyle Türkiye'nin kentlerini ve köylerini de aydınlatmaktadır. Fırat'ın suları kilometrelerce uzaklıktaki tünel ve kanallarla Şanlıurfa'nın verimli topraklarına bereket taşımaktadır. Anadolu'nun ve Orta Doğu'nun gıda depolarından biri haline gelen Şanlıurfa tek başına Türkiye'yi besleyecek potansiyele sahiptir. Şanlıurfa, yıllık güneş alma süresiyle de güneş enerjisinden en çok faydalanabilecek şehirlerin başında gelmektedir. Yıllardan beri önemli bir hayvancılık merkezi olan kent, küçük ve büyükbaş hayvan yetiştiriciliğiyle et ve süt üretiminde büyük bir gelişim göstermiştir. Buğday, mercimek, fıstık ve pamuk üretiminde Türkiye'de lider olan Şanlıurfa, arpa, mısır, nar, yem bitkileri, sebze ve meyve gibi ürünlerle de iddialı bir potansiyele sahiptir. Bu ürünler yöredeki fabrikalarda işlenerek ekonomiye önemli katkılar sağlamaktadır. Şanlıurfa, organize sanayi bölgelerinin doğalgaz hattı, tüm altyapıları tamamlanmış olup, GAP Uluslararası Havalimanı, Suriye sınır kapısına yakınlığı, İskenderun ve Mersin limanlarına ise otoyol bağlantısıyla yatırımcılara büyük imkanlar sunmaktadır. Dünyanın sayılı kalkınma projelerinden biri olan Güneydoğu Anadolu Projesi ile sulamadan enerjiye, sanayiden ekonomiye kadar yapılan yatırımlarla bölgenin kaderi değişmiş, sosyal ve ekonomik yönden büyük dönüşüm gerçekleşmiştir. Şanlıurfa artık üreten bir kent. Bu kadim şehir bir yandan tarihi kimliğini korurken diğer yandan gelişiyor ve modernleşiyor. Ekonomik ve sosyal gelişmeyle bölgede yaşayanların refah, huzur ve mutluluğu artıyor. Tarih, turizm ve tarım şehri Şanlıurfa sanayileşiyor.
Şanlıurfa, ateşle suyun, acıyla tatlının, sevgi ve kardeşliğin, dahası farklılıkların ahengini yansıtan bir hoşgörü şehridir. Bütün güzellikleriyle yalnız görülmesi değil, yaşanılması, havasının solunması gereken mistik bir şehirdir. Bir gün yolunuz mutlaka Urfa'dan geçmelidir.